Hafta sonu kovanlarla ilgili bilgi vermek için Osmaniye'den 70 kilometre uzakta İmamoğlu'na gittim. Orada mavi kovandan bu kovanları temin ettim. Bu kovanları aldım. Bu kovanlarla ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi kovan aldığım işletmeyi bir görelim.
Kovan seçerken dikkat etmemiz gereken bölgenin iklimi ve polinasyon durumu çok önemli. En çok tercih edilen iki tane kovan tipi var. Dadant ve Langstroth kovan tipi. Dadant kovan tipi genelde daha soğuk, kışı nemli geçen bölgelerde tercih ediliyor ve sabit arıcılar tercih ediyor genelde. Dadant kovan Langstroth kovana göre 1,5 kat daha fazla iç hacme sahip ve tahta kalınlığı, dış kalınlığı 30 mm civarında olan kovanlar. Bunların bizim bölgemizde ve dünyada genelde Langstroth kovan tercih ediliyor. Bu kovan tercih edilme sebebi daha sıcak iklimlerde, polinasyonun daha kısa olduğu durumlarda Langstroth kovan tercih ediliyor. Dadant kovan ülkemizde çok kullanılmıyor. Sebebi ona göre çıta bulmak, ona göre ham petek bulmak zor olduğu için daha çok Langstroth, burada görünen Langstroth, Langstroth o şekilde telaffuz ediliyor. Bu kovanlar tercih ediliyor. Bu kovanlar da bölgesel olarak yine farklılıklar gösteriyor. İşte 42'ye 50 olan var, 41'e 51 olan var. Farklı farklı çeşitleri var. O yüzden ben tek yerle çalışıyorum. Mavi Kovan diye bir işletme var. Oradan alıyorum. Orada bile bu Langstroth'un 6 tane çeşidi var. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Şurada ana yetiştirme kovanları var. Onlardan bahsedeceğim ve üstlükler var. O üstlüklerden, yani ballıklardan bahsedeceğim. Buradaki kovanımız Langstroth kovanımız. Şunun bir tanesini alalım. Bu kovanımıza X dersek bunların hepsi farklı özelliklerle ekstra ücret ediyor. Mesela buna X fiyat dersek, X1'in fiyat dersek burada tahta taban bir kovanımız var. Bu tahta taban kovanımız bu şekilde.
Bu firmanın kovanlarının kapağında benim sevdiğim bir şey var. Özellik var. Şurada içeride görüyorsunuz. Bu saçla tahta arasına strafor koymuş. Strafor koymuş. Bu şekilde bu X birim diye söylersek bu kovan ondan 15 lira daha fazla. Bunun sebebi tüm özellikler aynı fakat şurada geçmeli. Şurada geçmeli. Yan duvar ön duvara bu şekilde geçmeli şuralardan. Bu ekstra 15 lira fark ediyor. Bu kovan var. Bu kovan da yine 15 lira fark ediyor. Bunun sebebi bunun polen tuzaklı olması. Buna polen tuzağı da takılıyor. Bu yüzden polen tuzaklı olması, tahta taban polen tuzaklı. Ekstra 15 lira fark ediyor. Bu kovan 25 lira fark ediyor. Bu kovanın tabanı plastik taban ve şu tip polen tuzağı var. Bu ekstra 25 lira fark ediyor. Birim fiyatından 25 lira daha pahalı. Bu kovan birim fiyatından 30 lira daha pahalı. Bunun sebebi bu da geçmeli. Geçmeli kovan tipi ve aynı zamanda polen tuzaklı. Polen tuzaklı. Bundan dolayı ekstra 30 TL diğerinden daha farklı. Bu da yine 30 TL diğerinden farklı, daha pahalı. Normal birim kovana x lira dersek bu 30 lira daha pahalı. Bunun da kahverengi, bu da İzmir plastik taban diye geçiyor. Bu da bu şekilde kovan. Yani Langstroth'un 42'ye 50 kovan tipinde bile bir üreticide 6 farklı model var. Burada siz ihtiyacınıza göre neyi talep ediyorsanız, neyi istiyorsanız ona göre tercih yapabilirsiniz. Şimdi ben bu kovanların üzerine bir de ballıktan bahsedeyim size. Bu ballıklar alt taraf kuluçkalık diye geçer, üst taraf ballık diye geçer. Burada polinasyonun durumuna göre ballık bu şekilde tercih edilebilir. Şu şekilde büyük ballıklar tercih edilebilir. Veya polinasyon kısa sürecekse, mevsim çiçeklenme periyodu kısa süreceğine inanıyorsanız bu şekilde de seksiyon katlık denir. Seksiyon katlık denir. Bu seksiyon katlık tercih edilebilir.
Bu şekilde seksiyon katlık tercih edilebilir. Bu seksiyon katlık katla normal ballık arasındaki farkı şöyle göstereyim ben size. Normal ballık ve seksiyon ballık. Bunun çıtası aşağı yukarı diğer çıtanın yarısı kadardır. Yarısı kadardır. Polinasyonun durumuna göre siz bu ballıklardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Bunları geçen yıl yapmıştım. Geçen yıldan kalan bu kovanları hafta sonu aldım. Mavi kovandan. Bunları da geçen yıl almıştım. Aynı yerden almayı tercih ediyorum. Uyumsuz oluyor yoksa çıtalar. Ülkemizde Langstroth, bir türlü telaffuz edemiyorum. Langstroth kovanlar arasında da farklı tipler var. Biz bu dar bir bölgede 4 yol var. Kadirli var. Ondan sonra İmamoğlu var. Bu üçünün de kovan türleri farklı. Hani ben fabrikasyon yerden alıyorum. Siz böyle daha butik yerlerden alabilirsiniz. Fabrikasyon yerlerden almak biraz daha uygun fiyatı oluyor. Diğerleri de daha malzemesi düzgün olabilir ama burada iki katı fiyat oluyor. Buradan almak da benim için daha uygun oluyor. Bir de standart malzeme oluyor. O yüzden kovanı nereden alıyorsanız hep aynı yerden alırsanız arılıkta çalışma zevkiniz daha iyi olur. Düşünsenize şu kovan diğer kovanla farklı olduğunu, buradan alacağın çıta oraya olmayacak, altına işte denge sacı atacaksın olmayacak, değiştireceksin ama standart olduğu zaman zevkle çalışıyorsunuz. Giriyorsunuz, o çıtadan alıyorsunuz, öbürüne yumurta veriyorsunuz. Bu şekilde olduğu zaman daha zevkle çalışıyorsunuz. Ben şimdi arıcılıkta çok basit olan ana üretimini anlatacağım. Ana üretiminde kullanılan kovanları anlatacağım. Şimdi burada yeni başlayan birinin şerbet hazırlaması kadar kolay bir işi anlatacağım. Bu da bu kovanlarda ana üretmek. Yani bir arıcı anayı tanıyabiliyorsa, anayı bilebiliyorsa, bir kovan içerisinde anayı ayırt edebiliyorsa, burada ana üretmek inanın ki şerbet hazırlamak kadar basit. Burada şimdi bir ruşet var. Bu ruşet kovan, modifiye ruşet kovan. Yani adamlar şey yapmışlar. Hafif böyle bir değişiklik yapmışlar. Buradan gelebilirsen Şöyle göstereyim. Burada iki tane bölme yapmışlar. İki tane uçuş deliği var. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Ruşeti ikiye bölmüşler. Ruşeti ikiye bölmüşler. Şu şekilde iki tane şerbetlik var. Şöyle bir tanesini kapatayım. Diğerini anlatayım. Ona göre şey olmasın. Şu şekilde bir tane bölme tahtası var burada. Bölme tahtasıyla ruşeti ikiye bölmüşler ve iki tane şey var. Uçuş tahtası var. Burada ana üretmek için şöyle bir tane çıta var. Bu çıtayı birbirine geçiriyorsunuz. Birbirine geçiriyorsunuz ve yumurtasını almak istediğiniz bir kovana bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz ve buraya yumurta attırıyorsunuz. Yumurta attırıyorsunuz. Arı yumurta attıktan sonra, kraliçe yumurta attıktan sonra bunu bakıyorsunuz. Yani ana burada mı? Ananın kovan içerisinde kaldığına emin oluyorsunuz ve burada günlük yumurta olan çıtayı alıyorsunuz ve şu şekilde açıp buraya koyuyorsunuz. Gerekirse de bir çıta arı çırpıyorsunuz buraya ve buradan bir ay sonra bir tane hazır anayınız oluyor. İşletme daha önce şu şekilde yapmıştı. Böyle birbirine geçmeli olarak yapmıştı. Bunu arı yumurta attığı sırada burayı propolisle yapıştırıyor ve çıkarırken daha zor oluyor. Şimdi bu sene daha güzel yapmış. Bu sene daha güzel yapmış. Şu şekilde, bu şekilde birbirine geçmeli yapmış. Bu şekilde yapınca da bu arının burayı propolisle kapatması daha zor oluyor. Bu şekilde bir ana üretme kovanı var. Ruşet kovan. Bunu aynı zamanda daha sonra bu kovanın diğerlerinden üstünlüğü var. Onu da anlatacağım. Bir de şöyle bir ana üretme kovanı yapmış. Bunu şöyle alalım aşağı. Bir de bu şekilde ana üretme kovanı yapmış. Bu da yine çift uçuş tahtalı. Bir tanesi burada. Bir tanesi de Muhammed gelirsen burada göstereyim. Biri orada, biri de burada. İki tane uçuş tahtası var. Ve kovanda bu şekilde yine iki bölme, iki tane bölme ayrılmış. Şunun bir tanesini kapatak daha anlaşılır olsun.
Bu yine aynı şekilde bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, yumurta attırıyorsunuz. Yumurta attırdıktan sonra yine bunu buraya koyup bir çıta arı silkip bir ay sonra bundan da bir ana sahibi oluyorsunuz. Bu kovanlar da bu şekilde hani larva transferini, Miller yöntemini bilmenize, jenteri kullanmanıza gerek yok. Bu kovanlarla da yine ana üretebilirsiniz. Tek yapmanız gereken kovanda anayı bulabilmek. Kovanda anayı bulacaksınız. O kovanda ana kalacak ve buraya sadece günlük yumurta alacaksınız. Bu işi de zamanı geldiği zaman ben yine anlatacağım size. İnanın ki bir yeni başlayan bir arıcının çok rahatlıkla üreteceği bir yöntem bu ana arı üretme. Ana arı bu kadar basit. Çıtayı koy, yumurtlasın, oradan tekrardan gelsin buraya. Hani bu sistemler yok. Daha önce aldığınız şeyler var, strofor kutular var veya plastik kutular var. Onlar için de şöyle bir şey yaptım ben. Bu strofor kutu içinde, ondan sonra bu plastik ana üretme kutusu içinde larva transferine, meme takmaya gerek yok. Bunu da 2020'de aldığım bir şey. Bunun içinde böyle bir çıta yaptırdım. Normal kovanlara olan giren şöyle bir çıta yaptırdım. Bu çıtayı böldüm. Buraya yine buradaki plastik kovandaki, plastik ana üretme kovandaki yumurtaya temel petek bağlıyorum. Temel petek bağlıyorum. Temel petek bağladıktan sonra bu kanallardan bu kanallardan bunu geçiriyorum. Bu şekilde üstüne de takıyorum. Yani bu şekilde kanallardan geçirip kovana koyup yumurta attırıyorum. Bu şeyleri çıkarıp tekrardan buraya koyuyorum ve biraz arı silkiyorum. Arı silkiyorum ve burada da bir ay içerisinde bir tane anam hazır olmuş oluyor. Bunun çıtası için ayrı bir bu şekilde çıta var. Çok basit. Yani herhangi bir marangozda yaptırabileceğiniz çıta ölçüsüne göre şu şekilde yaptırabileceğiniz bir çıtayla ana üretmeyi yapabilirsiniz. Burada benim diğer kovanlardan, diğer ana üretim kovanlarından üstün olarak gördüğüm ruşet. Burada sebebi bunu şey olarak Normal bu şekilde 6 çıtalık ruşet olarak da kullanabiliyorum. Ana arı üretimi bittikten sonra arıyı kışlatmak için veya şu şekilde 12 yarım çıtalık bunlara petek bağlayıp kara kovan balı diye yani şey yapıp petek bağlayıp diyorum. Petek bağlamayıp bunları daha sonra kara kovan balı üretiminde de kullanabiliyoruz. Buraya hafif şuraya küçük bir kılavuz petek yapıştırıp bu kovanları ana üretim kovanla işimiz bittikten sonra bal üretim içinde kullanıyoruz. Burada benim bunu tercih etme sebebim, bu kovanı tercih etme sebebim hani nicel olarak ölçmedim. Sadece nitel olarak değerlendirmelerim. Bu kovanda ne kadar büyük kovanda arıyı çiftleştirirsen arının kalitesi, ananın kalitesi o kadar iyi oluyor. Küçük kovanlara göre üretilen analar daha sonra yumurta verimi daha düşük oluyor diye nitel olarak gözlemledim. Hani bir ölçüme dayalı değil benimki. Bir yapılmış bir bilimsel bir çalışma değil. Sadece kendi gözlemlerim. Arı ne kadar büyük kovanda, yani bunlara göre ne kadar büyük kovanda şeye çıkarsa, çiftleşme uçuşuna çıkarsa o kadar daha kaliteli ana oluyor. Onu gözlemledim.